Herkese merhaba arkadaşlar. Pairest kanalına hoş geldiniz. Ee, Raft'tan hala daha devam ediyoruz.
Ya giriş çıkış yapmayın artık. Bana sürekli şarkı vuruyor.
Ha.
Siz ne zaman giriş çıkış yapsanız şarkı vuruyor bana.
Shark dediğin köpek balığından bahsediyor herhalde.
Şarkı ne olabilir başka?
Ben şarkı diyor zannettim.
Ben de shark anladım başta da.
Ben de şarkı <laughs> anladım.
Bu arada burada bayağı metal ore varmış. Ama shark da varmış.
Evet.
Ee, gemimizin arkasında motor yaptık en son. Ama motor tek başına yeterli kalmadı. O yüzden bir tane adaya geldik şu an. Metal ore yapıyorum. Şey toplamaya çalışıyorum. Yandan da köpek balığıyla sevişiyorum.
Peki.
Ee, siz bu esnada ben köpek balığından kaçış yaparken videomu beğenirseniz. Öldüm, öldüm, öldüm. Beni kurtarın.
Nasıl yapacağız
Acil.
Ya nasıl becerdin
onu be?
Geminin altındayım.
onu ya?
Geminin altında suyun içindeyim.
Beni nasıl alıyor?
Beni kurtarmanız lazım. Biri gördü beni. Hah.
Tamam Eylül götürüyor seni.
Yatağa yatır beni.
Yatağa koyman lazım. Yatağa koyman lazım.
Yatağa at beni. Beni yatağa at.
Kapıyı açar mısınız?
E'ye bas lan.
Sayın bezmenler.
Açtım.
Pardon.
Oğlum çok güzel demir bloğu buldum ya. Hemen gitmem lazım oraya tekrar. Salın beni.
Ayağın yataktan taşıyor.
Gemi gemi gemi.
Ayağını yorganına göre uzatmamışsın.
Şey yatak yatak yatak. Ee, şey. Demir demir demir.
Kalktın mı?
Oğlum sabah olsaydı bari.
Murum dışı. Uf uf uf. Demir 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 demir. Topla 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 topla. Ben toplarken siz de videoyu beğenip kanala abone olun arkadaşlar. Teşekkürler. Abone oldunuz mu?
Yok.
Nasıl olmadı?
Amına siktim köpek balığı o çocuğu. Dora köpek balığı var orada.
Suyun altında mızrak kullanabiliyor muyum?
Evet.
Bunu baştan söyleyecektiniz. Nerede o köpük?
Bilmiyorum.
Ben de olabilir.
En son en son bana geldi dışarı ben. Üzerimdekileri bırak.
Ya amına koyacağım şimdi senin.
Ba ba ba.
Demirin demir olduğunu nasıl anlıyorsun?
Demir.
Aşçı.
Vallahi yirmi tane demir topladım herhalde yeter ama ben daha toplayabilirsem toplayacağım işte.
Ben de geleceğim şimdi. Nere bu? Bana ne çok tahta varmış.
Oğlum karanlıktan hiçbir şey gözükmüyor ki.
Evet.
Nasıl görmüyorsunuz lan?
Bayağı görmüyoruz yani.
Ben görüyorum ama.
Asıl soru olması lazım. Sen nasıl?
Evet.
Sadece ölüler görür.
Ey.
Hmm.
O I see dead people değil miydi anasını satayım?
Ama senin ananı köpeklerim it.
Evet. <laughs> Ananın köpekleri mi?
Piratlar ve köpekler giremez. Ha bu arada üstündeki demirler yeter ya.
Abi ben hiçbir şey bulamadım.
Motor yapmaya ama.
Ben de.
Çok kötü loot yaptım yani. Yapamadım daha doğrusu. E, şeye de çıkamıyorum zaten. Gemiye çıkamıyorum ya. Gemiye çıkamayan şey mi oldu? Mürettebat mı oldu?
Oluyormuş.
Abi ben denizde <laughs> kaldım bir saniye.
<laughs>
Ve şarkılandım gene. Ağzına sıçtım. Bak vurup vurup kaçıyor.
Baby shark tut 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 baby shark tut tut.
Baby şeker.
Copper buldum.
Oh my shark tut baby.
Köpek balığı bana geliyor. Çekil. Evet.
Sen neredesin ki?
Ama ama
Tahta lazım bana. Var mı tahta üstünüzde?
Oh my god şimdi.
benim de öyle.
Tamam buldum.
Ben boğuluyorum arkadaşlar, aklınıza helal edin.
Helal etmiyor.
Ananın.
Ruhunu ortaya koy.
Ya hayır ölmedim.
Öldün mü?
Ama kıçımı ısırdı.
Hemen bir loot boşaltım yap.
Ha evet, Ceren'i buldum.
Abi bunların isimlerini değiştirip niye böyle karma karışık yaptınız envanterleri ya?
Yok Eylül Çarptı.
Ya ben bir tanesini yanlışlıkla değişir. Pardon. Nerede o şark?
Bak. Ha burada.
Metin şeyine dokunmayın lütfen. Teşekkürler. Glass burada.
Gel gel gel.
Üh.
Kuyruğuna vurdum. Üç, üç darbe attım. Vıcı vıcı vıcı.
Eci bici bokke.
Boğuluyor.
Bir motor daha yaptım.
Geliyor. Geliyor.
Kuyruğu da
Avlayak şunu ya.
avlayabiliriz.
Vuramıyorum ki.
Ceren geldi. Clutch yapacak. Oha. Abi dibindeyim. Ta bir kere daha vur.
Sürekli hızlı yüzüyordu değil mi?
Evet, bayağı
Ne zaman ölecek bu?
geliyor. Bak şimdi öldü işte.
Yemez. Bu budur ya.
Ama
Shark sorunumuz bitti. Artık shark görevine çıkabiliriz.
tekrar gelir birazdan.
Ağzına. Şimdi demir bulduğumuzu nasıl anlıyoruz?
Sürekli taş olarak geliyor.
Taşmış gibi geliyor.
Minecraft mantığı.
Lan o mu?
Minecraft mantığı.
Ben oynamadım Minecraft. Özür özür dile dilemiyor.
Oğlum bunun motoru niye arkada oldu?
Oğlum kum için chest yok.
Normal ta şeyleri falan falan koy.
Çok güzel açıkladın gerçekten. Oğlum,
Nereden?
Oh, bir de böyle deneyelim mi arkadaşlar?
Neydi?
oğlum sen onu başta yanlış yöne çevirmişsin. O yüzden olmamış o.
Ne alakalı lan?
Öyle ben yaptım. Yönünü değiştirdim. Gitmeye başladı şey. Sonra ben lavaboya gittim geldim.
Evet.
Şey değiştiği için yönü baştan şey oldu.
Oğlum bu yöne değil mi işte? İleri doğru gitmek için değil mi? Bir baksana Ceren.
Hayır ya ben şeyden bahsediyorum. Motordan değil.
Yönden.
Yelkenden bahsediyorum.
Tamam, bin metre sağdakine gideceğiz şimdi mantıken.
Demir memir kalmamış.
Demir attım yalnızlığa.
Ben yirmi tane falan aldım ya buradan. Yeter bence.
Ben bir tur daha gidiyorum.
Ölmüş zaten. Yok yok kalmadı bir şey.
Tamam şimdi ee, bir şey
Nasıl kalmadı?
Allah.
soracağım. Demir alın, motorları çalıştırın, bir gitmeyi deneyelim tekrar. Olur mu?
Demir aldım geri gel.
Dur, batarya yok. Biri batarya yapsın acil.
Yapalım.
Geri gelmem için motoru geri çalıştırmanız lazım ama. Ceren, motorları geri çalıştırabilir misin? Ha tamam.
Bir dakika, bir tane batarya yaptım.
İleri çalıştır, ileri çalıştır Ceren.
İleri yaptım zaten.
Bataryayı al.
İkisini de çalıştırdın mı motorların?
En hayır.
Al. Bataryayı tak.
İki tane derken.
Sen daha var. En solda bak.
Ha. Yok onu çalıştım.
Çalıştır.
Tahta gereklidir yazıyor. Tahtanız varsa koyun.
Aha hızlandı, hızlandı, hızlandı. Yippi.
Elim, elimin değmesi gerekiyor.
Of of hıza bak.
Tamam bu sefer düzgün gidiyoruz.
Tahtamız var mı?
Bence birer motor daha yapmaya gerek yok. Bu yeterli, ne diyorsunuz?
Şu anlık yeter bence de.
Tamam, kapatabiliriz. bin metre böyle gideceğiz işte. Ve gemimiz gemi oldu. Arkadaşlar buna içilir, gelin aşağıya.
İçecek bir şeyimiz yok.
Yalnız bir dakika, acilen şey ekmemiz lazım. Ağaç ekmemiz lazım çünkü odun stoğu yok.
Ee, otuz beş tane bıraktım. otuz tane de bende.
Bunları bitirdiniz mi gerçekten?
Di işte dümen yaptım, şey yaptım. Köprü yaptım.
Hep dümenden şeyler ya.
Yol yaptım, köprü yaptım.
Evet.
Reis bak. Bak.
O öyle olmuyor. Onu zaten yapman lazım.
<coughs>
Oğlum bizim oturduğumuz manzara neden dümeni izliyor amına koyayım?
Wow.
Bu nasıl bir şey?
Onu terasa alsak ya masalara.
Aynen terasa alalım.
Alıyorum. Onu düzenleyeceksin. O kadar alan yapmıştım ben bunu ta ilk gemi zamanlarında. Kimse gelip oturmadı.
Ben oturdum.
Ben de oturdum da. Oha varil tamam.
Artık oturabiliriz ama ya. Bence.
Tahta koymayacağız mı bunlara?
Aa, oo, sandık buldum.
Tahta. Koyacağız. Dur koyayım. Koymuşsunuz oğlum tahta.
Koyuyorum işte. Sürekli bir oraya bir bu tarafa gidiyorum.
Tamam sürekli gitmene gerek yok ya. Arada bir gitsen yeterli.
Bir sürü varil geçiyor ya, yalnız.
Evet.
Ben şeyi ayarlıyorum da.
Nerede?
Sağ taraftaydı. Tabii sen sağ solunu bilmiyorsun ama.
Ne? Biliyorum artık. Artık biliyorum.
Şey zor.
Hadi ya. Ben istiridye buldum. Bir işe yarıyor mu?
Yaşıyorum.
Yani koysam da kalsın öyle.
Ha. Şimdi ben kendime bir tane
Yemek falan olmuyor mu?
Oğlum alamıyorum.
Oy çok iyi gidiyoruz şu an.
E, ama çok varil, varilleri geçip duruyoruz sürekli.
diyorum ya, aşırı iyi gidiyoruz. Bir şey olmaz.
Hızlı yakalayacaksın, hızlı yakalayacaksın.
Oğlum artık e, yakalamaya çalışma. Tutarsa tutar.
Ee, sağ taraftan geminin sağ tarafından şey geliyor. Sandık geliyor. Varil değil sandık geliyor.
Arkasını kü- şey yemiş bu arada. Arkasına şey yapsana Deniz.
Yapayım.
Tutamadım bu arada. Buraya.
Oh my.
Bir dakika.
Görüyor musun beni?
Bir saniye.
Ha evet ben yapayım. Bu yaptım.
Bende tahta yok. Aa, perdelerimizi açmamışsınız. Sabah oldu.
Gerçekten önemli olan konu bu mu?
Evet.
Evet. <laughs> Bir dakika. Ha.
Az siktir. Nasıl ya?
Oldu.
Ananı sikim. Ananı sikim şark.
Arkadaşlar Eylül'ü
İmdat.
Arkadaşlar <clears throat> ben buga girdim. Buradan kalkamıyorum.
Hı.
yukarı çık. Yukarı çıktıktan sonrasında yüz ve zıpla. Denize geldiğinde.
Ceren sen yukarıda oturuyorsun ama.
Dostum.
Tamam işte çıkamıyorum. Sıkıştım.
Ee, motorları durduruyorum.
Hayır çıktım.
Heh, tamam.
Çıktın mı?
Evet.
Okey, demek ki bunu buraya koymayacakmışız. Çok yakın.
Sandalyeleri güncelle bence. Sandalyeleri, masaları.
Çok tahtamız yok diye yapmadım ya. Bir de ışık da lazım aşağı tarafa.
Gerçi doğru diyorsun, şu an yapmayalım.
Bu arada tam orta yere. Çünkü oradaki ışığı kaldırdım ya.
Ben şu an metallere topluyorum. Metal yapacağınız bir şey varsa şimdiden söyleyin.
Şu anlık yok ama Eylül'e kaç yapsak iyi.
Ne lazım?
Mesela Eylül mızrağın neydi senin? Normal tahta mızrak mı? Metal mızrak.
Metal mızrak verdim ben ona.
Emin değilim.
Tam balta yaptım cihaza.
<clears throat>
Ve Eylül nerede şu anda?
Geminin ön tarafındayım.
Buradaki şeyini kaldırdın mı ya?
Evet kaldırdım çünkü geçiş engelliyor. Ben de hala vurarım.
Oğlum martı geliyordu. Tüyünü bırakıyordu oraya.
Eğilerek geçeceksin oradan.
Onu da sonradan keşfettim de işte ben onu keşfedene kadar şey oldu.
Mızrağı var ama ikinci yok.
Eylül atlama artık.
Ya zaten bana doğru geliyormuş.
Bir şeyleri toplamak için denize inmenize gerek yok artık.
Al işte.
Ağaç stoğunu sürekli yenilesek yeterli olacak gibime geliyor.
Biraz uzaktan çıkılıyor ama <laughs> çıkılıyor yani.
Arkadaşlar son dört yüz metre. Deniz bir anda duruldu.
Dalgalandım da dur ol.
Köpek yiyor.
Ben Ceren'i böyle
Ne ki? Ne ki?
ben Ceren'i böyle balık tutuyor zannediyordum. Meğerse plastik bot tutuyormuş.
<laughs>
Arka tarafı metal hinge yapacağım çünkü arka tarafı erişemiyor. Metalle güçlendireceğim. Arka tarafı erişemiyoruz çünkü.
Evet.
Az kaldı zaten. Ananı sikim aşağı düştüm.
Dersin ya.
Bir aşağı düşme vakası daha. Bir Ceren burada keyfine bakıyor. Kaptan koltuğunda.
Ay ay Captain.
Arkadaşlar arka taraf full güçlendirildi. Kalan yerlerde şu anlık kalsın bence. Demir stoğumuz olsun biraz.
Yaprakları ne için kullanıyorsun?
Dedim ya diye girmeden önce.
Tam neydi ki?
<laughs>
Reis hatırlat ya Allah Allah.
Şey işte yaprak götümüze.
Yapraklarla ip yapabiliyorsun. Artı olarak şurada bir tane dönüştürücü var. Eğer fazla geliyorsa e, yaprakları dönüştürücüye atarak şey yap.
Arkadaşlar ben oturdum mu kalkamıyorum. Bana yardım edebilir misiniz?
Kaldırayım seni bir dakika.
Teşekkür.
Koy geri yerine.
Size de aynısı oluyor mu ya?
Yo, bende olmuyor.
Oturduğum zaman kalkamıyorum.
Dur bir dakika. Şey olsun.
İşten geldikten sonra evet.
Şöyle. İşten geldikten sonra evet ben mantıklı. Kim? Yok kalkabiliyorum. E'ye bas, E'ye bastım. E'ye bastım. Kalkabiliyorum.
Kalktım.
Daha da hızlandıralım mı bu gemiyi, ne diyorsunuz? Yeterli mi şu an yoksa?
Şu anlık yeterli.
Dur, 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 dur.
Eylül zaten. Eylül'de daha da gemide şey.
Neyimden?
Beni al.
Ben sana diyorum atlama diye.
Allah kahretsin.
Arkadaşlar gemiden atlamayalım lütfen.
Atlamadım, düştüm. Düştüm.
Ya
Nasıl düştün ya?
Bir şey soracağım ya.
Düştüm, boşluktan düştüm.
durdursanıza.
De motorlar.
Neredesin?
Arkadayım, gelemiyorum.
Gel.
Çapa atalım olmadı.
Nur tahta var mı üstünde yavrum?
Abi şeyi vuruyor. İmdat, imdat. Fark vurdu.
Geldi mi?
Tahta var mı üstünde?
Amına koyayım yeter, ben burada dolaşmayacağım artık.
Bildin mi? <clears throat> Bunlara koyuyorum. Motorlara.
Başka yok mu hiç?
Ya sandıkta olması lazım.
Aa,
Kullandım hepsini.
aa, aa.
O zaman bekle Ece.
Bu arada burası geldiğimiz yer olabilir mi? İlk geldiğimiz yer.
Yani Deniz seni yapacağın kaptanlığı gerçekten.
Olabilir. Bundan dolayı yeni tarafa gidelim diyelim.
Galiba burası ilk geldiğimiz yer ya.
Senin yapacağın işe başlayacağım artık.
Ama o zaman neden nereden mavi yanıyor ki? Yanmaması lazım. Ya şu suyu doldurun Allah aşkına içtikten sonra.
Ben su bile içmiyorum kaç saattir.
Ben dolduruyorum.
Ne anlatıyorsun lan?
Bir tanesi bomboştu.
Oğlum bir dakika.
Doldurdum.
Sol taraf gözüküyor ama
Sol taraf gözüküyorsa aha şurası işte.
o mu?
Başka neresi olacak?
Burası geldiğimiz yer değil mi bizim? İlk geldiğimiz yer.
Evet.
Yeni rotasyona girelim.
Oraya benziyor şöyle.
Yeni rotasyona girelim.
Bakayım. seksen altı elli dört.
Dur lan. seksen altı elli dört.
elli dört. Evet. Balboa'ya gidiyoruz.
Arkadaşlar tam geri iki bin metre.
Mükemmel.
Önümüzde bir şey var.
Tam geri mi?
Evet tam geri.
Önümüzde bir şey var. Bu ne?
Tam tam tersi yerine dolduruyor.
İlk geldiğimiz yer. İlk geldiğimiz yer burası.
Ha, geldi.
Buraya geldik.
Oğlum bunun dönme yeri nerede anasını satayım?
Döndürüyorum ben.
Fark ettim, ben de dönüyorum.
Tamam.
Biz bunları döndürmeyeceğiz zaten. Bunlar devam edeceğiz böyle.
Yok yok, motorlar hep ileri. Sıkıştığımızda. Bir şey soracağım. Motorlar niye geri gitmeye çalışıyor?
Geri yaptın çünkü.
Hayır geri yapmayın abi, ileri yapın. Kim değiştirdi?
Oğlum neye doğru ileri, neye doğru geri?
Ya ben dümenden ayarlıyorum onu.
Tamam.
E, tamam.
Tamam.
Düzgün şu an.
Şimdi ayarladım. Tamam şimdi gidiyoruz işte iki bin metre, gelin oturalım. Evet. Birisi eksik bu masada ama kim eksik acaba?
Eylül eksik.
Geldim ya, bir dur. İşim gücüm vardı kardeşim. Dönüştürme yapıyordum.
Bir kahve masası koymamız lazım şuraya.
Geminin çalışkanı.
Fatma ayağın şey ocağa değiyor yalnız. Ayağını mı ısıtıyor?
Evet.
Üşümüş.
Deniz seninki de.
Ben kendimi göremiyorum ama.
Kız otursana. Ha.
Denizinkisi değmiyor ya. Ucu ucuna kalıyor.
Ha evet doğru.
Bu arada senin ayağın ocağın içinde.
Ne?
Evet.
Ne?
<chuckles>
<laughs> Şaşırma ifadesi. <laughs>
Şimdi size bir soru soracağım.
Hadi bakalım.
Geminin iki tane motoru bu, yani bu hız yeterli mi bizim için?
Bence gayet okey.
Ceren Ustam, ahçımız.
Yeter bence ya. Daha da büyütürsek bence şey yapalım. Şu an yine hızlı gidiyor yani.
Hı.
Tamam, şu an ayağım düz.
Ya.
<laughs>
Bu bu arada rahatlatıcı
Bunu nasıl anladın?
Deniz'in ekranına bak.
değil mi?
Hayır. İyice strese girdim. Doğru yere mi gidiyoruz?
Bence rahatlatıcı.
Evet doğru yere gidiyoruz yavrum.
Kesin.
L koltuk koymamız lazım.
Ama bu koltuğu sen çok yanaştırmışsın buraya.
Hı.
O yüzden
Bunlarda şey var mı? Plank var mı? Üzerinde plank yok.
Ne güzel oturuyor be. Şu yaygınlığa bak.
Oynuyor.
rahatım burada ben.
Fark ettik.
Oy ustam çok iyi yayılmışsın.
He, ben böyle giderim ama. Gidin çalışın. İstiyorsanız sandalyeleri de buraya ileri doğru çekin.
L koltuk koyalım bence.
Ya her şeye de L koltuk sokulmaz ki abi.
Sokulur.
Arkamıza aslında bir tane koyabiliriz buraya.
Ama L koltuk buraya saçma olur. Koltukları aşağı yani iç tarafa koymak daha mantıklı yani.
Doğru diyor.
Yani düz sandalye olması daha mantıklı. Yani dışarıda sandalye olur mantıken. Sandalyeleri geliştirebiliriz koltuk yerine.
Bu san, o zaman bu koltuğu da alalım buradan. Ama ben bu koltuğa oturacağım ya.
Taht çivimiz var mı?
Aşağıdan hı- scrap'ten yapabilirsin. Şu tahtalar olduysa ben şu tahtaları keseyim de sizin düşmeyeceğiniz şekilde korkuluk yapayım.
Çivi scrap'ten yapılmıyor ki.
Scrap'ten yapılıyor.
E, oğlum bastığımda neden izin vermedi lan o zaman? Ha, tamam şu an oluyor.
O ne lan? Kenarda ada var mı?
Ya bak ananı sikeceğim artık, yeter.
Eylül gene düştü. Deniz korkuluk.
Gene düştü.
Deniz korkuluk yapmamız lazım.
Abi nasıl
<laughs>
Taht tahtamız var mı?
düşebiliyorsunuz ya?
Biliyorum işte.
Sıkıştım.
Koltuk sevdalısı olursan sıkışırız.
Oo, ne dedi?
Ayıp ayıp.
Oturdu koltuğa iki saat oturmama da izin vermedi. Her seferinde kandırdı beni.
Bak bak. Bu sular ne? Heh.
Bir dakika ben dolduracaktım onu.
Deniz asla
Elim
Ya ne alakam?
doldurmuyor suları.
gözümün önünde doldurdu bu arada bu sefer.
Amık mı?
Hayret ettim.
Oğlum hep dolduruyorum, siz manyak mısınız ya?
Göstermelik dolduruyor, göstermelik.
Çekeceğim beni, bir şey çekiyor burada. Ağaçların arasına girince.
Şey diyeceğim, tabure, tabure mi istersiniz? Yoksa
L
Hiçbir şey.
normal sandalye mi?
koltuk.
Normal sandalye ya.
L koltuk.
L
L koltuk.
Ne yap?
koltuk mu?
Sandalye koltuk ne alaka?
Tamam.
Ya oyunda L koltuk özelliği var. Niye kullanmayalım?
Doğru. Yapıyorum hemen L koltuk size.
Ana koyayım, tahta bitti.
Yalnız tahta lazım.
Dekorasyon sonraya bıraksak.
Tahta.
Önce bir e, etrafı Eylül için güvenceye alsak, sürekli düşüp duruyordu.
Ateş, su, tahta. <chuckles> Ya ama ya.
Ben onu yapıyorum şu anda zaten de.
Al işte laf geldi, laf geldi.
Yetmiyor, tahta yetmiyor. Arkadaşlar son bir buçuk
Ha,
L koltuğu nereye koyayım?
kilometre.
sandık geliyor. Sandık geliyor.
L koltuğu içeri mi koyayım?
İçeri yapabiliriz ya.
İçeri koyma ya. Güverteye koy.
Ama güverteye sandalye takımı yapacağız.
Bir dakika sen bunu nasıl
Bahçe takımı mı?
Sandalye çok saçma.
yaptın?
Evet. L, L koltuk çok saçma olur güvertede
Dedim.
Ne dedin yavrum?
dışarısı ya.
Sen bunu nasıl yaptın dedim.
Ne alaka ya? L koltuk işte.
Yok yok. İçeri koyuyorum koltuğumuzu.
Şeyle. Bak. Ee, şuradan.
Mesafe yetmiyor.
<laughs>
Serdar Ortaç mesafe.
Bende o kısım yok.
L koltuğa gelin, L koltuğa
Mesafe yetmedi.
Ha.
gelin.
Bana at. Ben yapayım.
Sandığı
Girdim.
Ha varmış.
alamadım.
Buradaymış. Tamam.
L koltuğa gelin.
Geliyorum. Nerede? E bacağını uzatmışsın, olmaz ki böyle. Bunu bu arada yukarıya benim yanıma alın siz. Üçünüz böyle beraber oturursunuz yan yana.
Oh be, L koltuk.
L koltuk.
Gelin yukarı alın.
Tek önemli şeyimiz buydu.
Aha, sandık geliyor.
Köpek ısırıyor.
Tamam yukarı koyuyorum o zaman bunu.
Köpek balıkları niye tahta yer ki?
Sandalyeleri de sonra yaparım.
Tamam. Artık Eylül düşecek.
Ama daha komple çevireceğim ben buraları.
Teşekkür ederim. Yakaladım. Sandık.
Nasıl koyacağız bunu Deniz?
Nasıl istiyorsan öyle koy. Sana zevkine kalmış. Her şeyi ben craftlamayayım.
Eylül sürekli ön tarafta düşüyordu ondan dolayı.
Yani denize doğru mu baksın yoksa düz mü bilemez.
Denize doğru ya ileri doğru baksa daha mantıklı olur. Ona göre bir şeyler ayarlasan.
Mesela şimdi bu korkulukları yaptınız ya, buradan çıkamayacak mıyız?
En azından hani böyle direkt yürüdüğün zaman düşmüyor. Üzerine de atlamazsın bir zahmet diye düşünüyorum.
Ben şu sandalyeleri de şey yap.
Korkulukların. Değil mi? Atlamazsın değil mi? Emin olamadım bir an.
Bilinmiyor. Şüpheli.
Bir an emin olamadım. Ondan dolayı.
Bana tahta.
<clears throat>
Ya amına kodumun kuşluğu.
Köpek balığından uzun bir süre kurtulacağız. Çok az kaldı. Komple geliştirdim sayılır gemiyi.
Bu nasıl şey ya? Bu nasıl saçma?
Köpek balığı mı? Evet, çok haklısın ama eti güzel.
Saat öğlen tam on iki arkadaşlar.
Ona dememiştim.
Yani öğlen on iki olduğuna göre bu videoyu beğenme saatiniz gelmiştir. Teşekkürler. Beğen, beğenmeyenler <laughs> beğensin.
Çevirmeye bak be.
Kanala da abone olun. on iki çeyrekte. Az kaldı.
Ustam bu gibi şeyleri sizin de söylemeniz lazım ya.
Ay ay.
Olmaz böyle.
Ben açım ölüyorum.
Yemek ye.
Yemek ye.
Yemek ye.
İçeride yemek var. Sandıkta pişmiş. Bu arada ben de yemek yesem fena olmaz. Bu arada çiğ koyuyorum ben balıkları şu an.
Fatma.
Hı.
Ay amını çivisini şimdi var ya.
Wow.
iki,
Aa, ters oldu.
Wee.
Kalk. Kalk, ters oldu.
üç. Evet arkadaşlar, artık geminin görünmeyen kısmından yiyemeyecek. Hiçbir şekilde. Görünen kısımlar var sadece.
Evet.
Oraya mı oturdunuz?
Güzel.
Yok, ben ayarlayacağım. Onu farklı tabure olsun diye yapmıştım bakmak için.
Hı.
Fotoğrafta garip gözüküyordu çünkü. Daha yapıyorum. Düzenleyeceğim şimdi.
Oğlum burada bir şey belirdi şu an. yirmi sekiz metre.
Ne belirdi? Kil nereden yapayım?
otuz.
Neredeydi?
Bir demir atsanıza.
Demir attım yalnız.
Acil demir ama kırk metre diyor. Arkada kaldı. Denizin dibinde herhalde.
Atayım mı?
Denizin dibinde ya. Şu an onu yapacak şeyimiz yok. Atma atma, boşver.
Bu kadar mı? Önde bir tane ufak şey var.
Ya öndeki ufak şey görmüyor bile de burada, tam burada yani seksen metre geride bir şey vardı.
Tamam.
Önümüzdeki şeyi lootlayacağınız mı? Gerek var mı?
Koyalım.
Bana tahta lazım.
Ağaçlar oluyor. Ben kaptanınız Kaptan Usopp.
Başladı gene, başladı gene.
Kaptanınız konuşuyor.
Aa.
Kaptanınız konuşuyor. Çıkarın beni kaptan.
Ya alamadım zamana da.
Çekiç oyunun başında veriliyordu değil mi?
Ney?
Çekiç.
Ne? Sesin çok az geldi.
Çekiç mi?
Yo, çekici kendin şu an yapabilirsin envanterde.
Çekiç. Evet. Envanterde nerede?
Şey, e, tava bas. Taptan craftlayabiliyorsun. Craft menüsü tapta.
Ah buldum.
Oğlum acil tahta bulmamız lazım.
Dört tahta lazım.
Yoksa bu motorlar daha fazla dayanmayacak.
Bu ağaçlar neden bu kadar uzun sürüyor ya?
Motorların şeyi mi bitti? Olacak olacak, dayan.
Şuradaki adada dursak tahta.
Durayım. Sola çekiyorum şu an. Dur şu yoldaki lootları da alayım.
Çünkü
Yandık.
ağaçlar gelişmemiş.
Şöyle geniş alıyorum.
Çok güzel. Başım döndü.
Mübarek tır döndürüyor.
Gerçekten ya.
Ben kaptanınız kaptan. Gidemiyoruz. Birisi demir almaya hazırlansın. Motorları kapatın. Nur, Ceren.
Ya
Biri motorları kapatsın acil. Demir almaya hazır ol.
kapattım.
Demir alalım.
Nereden alıyoruz demir? Aa oradan alıyoruz.
Bıraktım bıraktım.
Tamam. Adayı yağmalamaya.
Yaklaş. Hölölö hölölö hölölö.
Hölölü hölölü hölölü.
<laughs>
Baltam kırıldı. Ben kendime balta yapmaya gideceğim ama balta yapamam.
Hepson
Ben deniz altına girdim. Demir toplayacağım. Birer balta yapalım. Düzgün.
Köpek balığı.
Sen köpek balığı gördün.
Balık köpeğisi.
Gördüm.
Balık köpeğisi.
Gene mi köp köp ya? Köp köp nerede?
Boğuluyorum beni.
Eylül sen o zaman bu hafta bizim videolara gelirsin ya. Sabahçısın ya.
Ha. Günlük hayattaki normal işlerimi bitirsem neden olur?
Tamam. Artık Raft'ın da var. Güzel. Nice. Ekibi büyüttük gene. Eylül'ün daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya beş yüz like gelsin.
<laughs>
Oha.
Hayatımda beş yüz like bir arada gördün. <chuckles>
Vallahi şu an şeyi gördüm. iki yüzü. Nur, şey, estoloji plastik var mı yanında?
Ee, ş- yok.
Var bende.
Ceren ya da.
Dem
Ya da dur ya, şurada o demirler var bak şurada. Ceren.
Demirler hafif mavimsi gözüküyormuş.
Ceren. Ceren.
Bunu bana niye söylemediniz?
Ceren.
Hı.
Arkanda demir var.
Ne?
Niye gidiyorsun? Sonra demir niye bulamıyorum diyor. Burada demir var.
Aa, kik.
Ya boğulacağım diye yukarı doğru çıkmaya çalışıyordum.
Estoloji alıversen o demirlere. Benim param kalmadı. Bak burada da var. Burada da var estoloji.
Dur alıyorum alıyorum dur.
Burada da var. Burada da var. Burada da aşağı bak.
Boğuluyorum.
Aşağı bak.
Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Ha, bunları da Ceren aldı. Amına kodum köpek balığı. Gel buraya.
Öldürsene köpek balığı.
Oğlum depomuzda bir sürü
Burada da var. Burada da var.
Nerede?
şey var zaten.
Köpek balığının olduğu yerde.
Sen nasıl o kadar görüyorsun ya? Bizde o kadar gözükmüyor.
Abi şu an karardı ya, ben hakikaten hiçbir bok görmüyorum.
Allah Allah. Bende de karanlık var da ben bayağı alışkın olduğum için olabilir belki.
Ah köp
Ya da monitör ayarlarından kaynaklı olabilir.
Ben boğuldum.
Monitör ayarlarından kaynaklı.
ya
Oyunda brightness arttırma var mıydı?
Var galiba.
oyunda var mı bilmiyorum ama ekranında olabilir.
Halat burada, civata. Halat
Hatta ben ayarlayayım şu an. Değişken parlak. Aa yüzde yüzdeymiş be.
burada.
Ona rağmen gözükmüyor.
Arkadaşlar balta isteyen var mı?
Hayır.
Nur sana da yapayım bir tane.
Ha, metalse evet.
Metal metal.
Metal olur.
Abi hep
Elindekini harcama, onu piç etme. Civata tahta.
O zaman iyi, şöyle kenara koyuyorum.
bir tane falan demiri buldum. Başka da bulmadım arkadaşlar. Teşekkür.
Yaptın mı?
Bir tane yaptım. Bir tane daha yaptım. Al.
Nerede?
Balta isteyen var mı arkadaşlar?
Teşekkürler.
Bir tane buldum.
Aslında bunları metalden yapsak çok iyi olmaz mı? Kancaları.
Kanca kullanmayacağız ki artık.
Niye?
Beyza.
Oğlum.
Ver. Şey, balta istiyor musun ustam?
Aa, yatak.
Olabilir. Benim hiç baltam olmadı.
Olmadı mı?
Hayır.
Hemen sana o zaman şöyle yağlı yağlı bir tane balta yapıyorum. Tahta var mı üstünüzde?
Yağlı.
Git kız, adadan tahta kes gel.
Bitti, kestim hepsini. Hepsini koymuştum oraya. Kestiklerimi.
Balta yapmıştım ben de onlara.
Köpek balığını öldürüp yiyebilir miyiz? Ben açık.
E, gel ye buradan.
Chest'te bir sürü balık var. Ben onu bayağı topladım.
Aa,
Ceren ustam.
Efendim.
Al. Yalnız benim hincim nereye gitti ya? Bir tane hinç yaptıydım ben. Ağaçları keser misin yavrum? Ha sen şeye gittin.
ağaçları kestim zaten. Kesecek ağaç kalmadı.
Yok. Ondan bahsetmiyordum bebeğim. Bebeğim. Buradaki ağaçlardan bahsediyordum.
Ha.
Çünkü metali eritemiyorum şu an. Şu balta burada iki, üçte dörtte okey, mızrak, çivileri ve cıvatayı buraya koyalım.
İleride bir şey var.
Yemeğiniz var mı acaba?
Mutfakta var.
Chest'te var ya bir sürü.
Nerede o?
Deniz.
Heh.
Yemek yapılan yerin yanında. Altta meyveler var. Üstte balık et.
Adadır o ya.
İnşallah.
Benim de kanca yapmam lazım ya. Kancam bitti.
Aa, hemen ekelim tohumu.
Civata lazım.
Bir tane yatak yapabilsek aslında çok iyi olacak. Hani bizim yatağı olmayacak ama.
Şeyde yatılabiliyor galiba ya. Yukarıda yaptığınız L koltukta.
Öyle mi?
Hayır.
Yatılmıyormuş, oturuluyormuş sadece.
Nereye gitti ya?
Buldum. Aldım ben seninkisini.
Aldın mı?
Aha aldım.
Aşağıda birazcık daha kapı var burada.
Ben tahtayla ne yapacağım demiştim.
Versene.
Ha, şeyleri yapacaktım.
Daha yeni yap.
Ah,
Metalleri eriteceğim diyordum değil mi ben?
evet.
Biraz daha copper buldum bu arada.
Buradan bu arada cooking potu kullanarak yemek yapalım bence.
Yeme artık beni.
Şuna tahta koydum da buna tahtam yok. Ha, bu dolu zaten.
Bize tahta lazım. Harekete geçebiliriz.
Tahta koyduk işte.
E, yok tahta falan.
Ne oldu canım? yirmi üç kırk üç. Ha, ya, tahtamız yok evet. Sen ne diyorsun ya?
Saati gösterdim.
Ha, oh be, sus sonra Deniz. on dakika kala şey yaparız ya. beş dakika daha açık dur. Güçlendir. Kaç tane kaldı? bir, bir, iki, üç, dört tane yer kalmış. Ondan sonra köpek balığından kurtuluyoruz tamamen. Ve metal orumuz var. Yapacağım.
Ama sadece e, geminin önündeyken kullanıyoruz. Şu yerdeki...
Şey, harekete geçelim mi?
Oğlum yere copper atmış.
Ceren ustam.
Efendim.
Harekete geçelim diyorsan makineyi, motorları çalıştır geçelim.
Geçelim lütfen.
Tam sağa kırdım. Görev yerine doğru.
Ben bunu hala... Ha burada.
Ötekini de çalıştıralım. Teşekkürler. Kan Kancayı kaldırdın değil mi?
Tahtayı nereye bırakayım?
Hı hı.
Evet.
İyi seni bırakmamışım.
Önümüzde bir ada daha var.
<laughs> Olur.
Orada da duralım mı?
Yağma.
Yağmalama.
Tamam, dokuz yüz metre sonra varacağız. Önümüzde bir ada var. Orada da dururuz. Ben şu metal orları halledeyim.
Ben nasıl görünüyorum şu anda burada?
Çok güzelsin. <laughs> İki ara, iki ara bir derede <laughs> iltifat etmek.
Sürekli biri koşuyor etrafımda.
Ah, ah, ah.
Wow.
Oğlum son bir tane kaldı lan, dur. Geri.
Alamadım.
Arkadaşlar biz videoyu bitiriyoruz. Bitiri bitiri veriyoruz. Videomuzu burada sonlandırıverem.
Aldın mı?
Neyi?
Evet.
Ha.
Yok değil diyorum.
Videoyu burada sonlandırıverem. Siz videoyu beğeniverin, abone oluverin. Ondan sonrasında bakacağız bakalım yolumuza. Yeni görev yerine gidiyoruz. Yeni görev yerinde bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay. Burada.
Arkadaşlar artık gemimize köpek balığı saldıramayacak bu arada.
Ay.
Güzel.
Şükür.
Hii. Yeni görev yerinde görüşürüz.